Kul Rabbini zikrettiği zaman kalbi nurlanır. Bu nur, insanın yüzüne, ahlakına, davranışına, hatta konuşmasına bile yansır. Huzur bulan bir kalp, etrafına da huzur dağıtır. Belki de bugün ihtiyacımız olan şey çok yüksek hedefler değil, büyük sözler değil, sadece Rabbimize küçük ama samimi bir dönüş. Bir tesbih, bir dua, bir secde. Çünkü Allah'a yaklaşan bir kulun kalbinden hüzün yavaşça çekilir gider. Kardeşlerim, unutmayalım ki Allah Teala bize bizden daha yakındır. O, kalbimizden geçenleri bilir, gözyaşlarımızı görür, sessiz çığlıklarımızı duyar ve O, kulunun kendisine yönelmesini çok sever. Bugün birkaç dakika ayırıp şöyle diyelim. Allah'ım, kalbimi huzurla doldur. Beni sana yakın eyle. Beni sana kul olmaktan ayırma. Böyle bir dua bile insanın dünya yüklerini hafifletmeye yeter. Hayat geçiyor kardeşlerim. Ve sonunda geriye sadece kalbimize koyduklarımız kalıyor. Mal gidiyor, makam gidiyor, insanlar gidiyor. Ama Allah için yaptıklarımız, gönlümüzün içindeki iman ve samimiyet bizimle kalıyor. Öyleyse gelin, bu kısa hayatı Rabbimize yaklaşmak için bir fırsat kılalım. Her gün bir ayet okuyalım. Bir dua edelim. Bir iyilik yapalım. Çünkü tüm bunlar kalbimizin huzuruna açılan kapılardır. Rabbim, kalplerimizi kendi nuruyla aydınlatsın. Bizi zikrinden, kitabından, rahmetinden ayırmasın ve hepimizi dünya ve ahirette huzura eren kullarından eylesin. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve bereketüh.